Merhaba sevgili öğrenciler. Bu ünitede önyargı konusunu ele alacağız. Öncelikle önyargının tanımını yapacak, önyargı ile ilişkili olan kalıp yargı ve ayrımcılık olgularını inceleyecek, önyargının kökenini açıklayan kuramları anlamaya çalışacağız. Önyargı kavramının tarihi. Önyargı yirminci yüzyılda ortaya çıkan bir kavramdır. yirminci yüzyıldan önce bugün önyargı olarak kavramlaştırdığımız düşünme, ifade ve eylem biçimlerinin doğal olduğu düşünülürken, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu düşünme ve ifade biçimleri bir sosyal problem olarak görülmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz yirmilerden günümüze kadar önyargı olarak adlandırılan sosyal problemin doğası toplumsal değişmelerin etkisiyle değişmiş, çeşitli dönemlerde farklı tanımlanmıştır. bin dokuz yüz yirmiler ve otuzlar farklı olan insanlara, örneğin siyahlara karşı irrasyonel ve haksız tepki olarak görülen önyargı, psikanalitik kuramla açıklanmaya çalışıldı. bin dokuz yüz kırklar ve elliler, Nazizmin damgasını vurduğu bu dönemde önyargı, antidemokratik ideolojiler ve otoriteryen kişiliklerde kök salan bir olgu olarak ele alındı. bin dokuz yüz altmışlar, A B D'nin güneyinde kurumsallaşan ırkçılığa odaklanılan bu dönemde önyargı sosyokültürel analizlerle anlaşılmaya çalışıldı. bin dokuz yüz yetmişler, A B D'nin kuzeyinde informal ırkçılığın sorun olarak görüldüğü bu dönemde önyargı grup çıkarlarının bir ifadesi olarak görüldü. bin dokuz yüz seksenler ve doksanlar, bu dönemden günümüze kadar önyargılar evrensel bilişsel süreçlerin sonucu olarak görülmektedir. Önyargının tanımı. Sosyal psikolojide pek çok önyargı tanımı mevcuttur. Tipik bir önyargı tanımı şöyledir. Bir sosyal grup üyesi için sadece o grup üyesi olması nedeniyle geliştirilen genellikle olumsuz tutumdur. Sosyal psikolojideki tüm önyargı tanımları Allport'un bin dokuz yüz elli dörtte yaptığı şu tanımdan etkilenmiştir. Etnik önyargı hatalı ve esnek olmayan genellemeye dayanan antipatidir. Bu hissedilen ya da ifade edilen bir şeydir. Grubun bütününe ya da bireye o grubun üyesi olduğu için yöneltilir. Nasıl tanımlanırsa tanımlansın, önyargı tanımları şu beş özelliği paylaşır. bir. Önyargı bir tutumdur. iki. Esnek olmayan ve hatalı bir genellemeye dayanır. üç. Önyargı peşin verilmiş bir hükümdür. dört. Değişime dirençli ve katıdır. beş. Önyargı kötüdür. Kalıp yargının tanımı. Çeşitli kalıp yargı tanımları mevcuttur. Bu tanımlardan bazıları şunlardır. Bir kalıp yargı, bir sosyal grubun ve onun üyelerinin zihinsel bir temsilidir. Kalıp yargılar, bir sosyal grubun üyeleri hakkında yaygın biçimde paylaşılan genellemelerdir. Kalıp yargı, ön yargıyı muhafaza eden bilişsel çerçevedir. Bir kalıp yargı, bir grubun üyeleri hakkında sadece o grubun üyeleri olmaları nedeniyle sahip olunan bir dizi inanç ve beklentilerdir.
Sosyal biliş yaklaşımı ve kalıp yargılar. Sosyal biliş yaklaşımının kalıp yargı görüşü. Sosyal biliş yaklaşımı kalıp yargıları zihinsel şema olarak ele alır. Bu yaklaşıma göre tıpkı şemalar gibi kalıp yargılarda sosyal bilgiyi organize eden, bilginin hatırlanma biçimini etkileyen, dikkati belirli olaylara yönelten bir bilişsel yapıdır. Sosyal biliş yaklaşımı, insanları kalıp yargılara sokmanın duygusal değil bilişsel bir süreç olduğunu iddia eder. Bu yaklaşıma göre bir sosyal grup hakkındaki kalıp yargı, o gruba ait kestirme yoldan bilgi verir. Sosyal biliş yaklaşımı çerçevesinde kalıp yargıların sosyal grubun yanlış, yetersiz ya da abartılı imgeleri olduğu düşünülmektedir. Sosyal biliş yaklaşımının kalıp yargı görüşüne çeşitli eleştiriler getirilmiştir. Bu eleştiriler şunlardır. Kalıp yargıların tek tek bireylerin zihninde değil, kolektif olarak oluşturulduğu ileri sürülmektedir. Kalıp yargıların sadece bireysel değil, kolektif işlevleri de olduğu ileri sürülmektedir. Kalıp yargıların ne kadar doğru, yanlış olduğunu sorgulamak yerine, kalıp yargıların gruplar arası ilişkiler bağlamında neye hizmet ettiğinin sorgulanmasının daha anlamlı olduğu ileri sürülmektedir. Kalıp yargı çalışmaları. Sosyal psikolojide kalıp yargılar hem içerik hem de süreç açısından çalışılmaktadır. İçerik çalışmaları. Kalıp yargıların içeriğiyle ilgili ilk çalışma bin dokuz yüz otuz üçte A B D'de Princeton Üniversitesi öğrencileriyle yapılmıştır. on etnik grup ya da ulusun hangi özelliklerle betimlendiğinin araştırıldığı bu çalışma yirmi yıl arayla üç kez tekrarlanmıştır. Böylece kalıp yargıların zamanla değişip değişmediği ve ne yönde değiştiği görülmüştür. Bugün de ırk ve etnik grupla ilgili kalıp yargı çalışmaları devam etmekte, bunun yanı sıra toplumsal cinsiyet ve cinsel yönelim gibi diğer sosyal gruplarla ilgili kalıp yargılarda çalışılmaktadır. Süreç çalışmaları. Sosyal psikolojide sosyal biliş egemen bir yaklaşım olduğu için kalıp yargı niteliğindeki bilginin zihinde nasıl işlendiğine dair süreç çalışmaları artmıştır. Bu çalışmalarda genel olarak sosyal bir grup üyesi ya da o grubun sembolüyle karşılaşıldığında zihinde o gruba dair kalıp yargı niteliğindeki bilginin otomatik olarak harekete geçebildiği gösterilmiştir. Bilginin otomatik olarak harekete geçmesi, sürecin kişi farkında olmadan, bilinçli bir niyet olmaksızın ve zihinsel enerji harcanmaksızın gerçekleşmesi anlamına gelir. Aslında eğer kalıp yargılar ön yargıyla ve ayrımcılıkla ilişkili olmasaydılar, kalıp yargıların zihinde otomatik olarak harekete geçmesi çok önemli olmayabilirdi. Ama gerçekte pek çok sosyal gruba ait kalıp yargılar olumsuz olduğundan, bireyin zihnindeki kalıp yargıların birey farkında olmadan devreye girmeleri, sonraki olumsuz etkilerini önleme olasılığını azaltmaktadır. Özetle bu bakış açısı zihnimizin bilgiyi bu tarz işlemesinden dolayı kalıp yargıların kaçınılmaz olduğunu ileri sürmektedir.
Kalıp yargılar ve ön yargılar arasındaki ilişki. Sosyal biliş yaklaşımında kalıp yargı ön yargı ilişkisi. Sosyal biliş yaklaşımında açıkça ifade edilmese de kalıp yargıların grupla ilişkili uyarıcılar tarafından harekete geçirildiği, harekete geçirilen bu kalıp yargıların ön yargılara yol açtığı ve ön yargıların da ayrımcılığa yol açtığı kabul edilmektedir. Kalıp yargı ve ön yargı arasındaki ilişkiye dair en etkili yaklaşımlardan biri Dewey'nin ayrışma modelidir. Bu modelin ilk halinde ön yargılı olsun ya da olmasın herkesin kalıp yargıları otomatik olarak harekete geçirildiği öngörülmüştü. Bu ilk modele göre toplumdaki grupların çoğuna ilişkin kalıp yargılarımız vardır ve toplumun üyeleri olarak bizler toplumsallaşma sürecinde tekrar tekrar bu kalıp yargılarla karşılaşarak bu kalıp yargıların içsel zihinsel bir temsilini ediniriz. Bir toplumun tüm üyeleri bu kalıp yargılara sahiptir ve bu, bu kalıp yargılar o kadar sık tekrarlanır ki temsil ettikleri grupla otomatik olarak ilişkilenirler. Örneğin siyahlar dendiğinde ilk aklımıza gelen siyahlar tembeldir. Romanlar dendiğinde ilk aklımıza gelen romanlar eğlenceye düşkündür. Ya da kadınlar dendiğinde ilk aklımıza gelen kadınlar zayıf duygusal varlıklardır oluyorsa artık bu sosyal grupla bu sosyal grupları bu yargılardan bağımsız düşünmemiz zordur. Ayrıca modele göre toplumun tüm üyelerinin aynı kalıp yargılara sahip olması herkesin bu kalıp yargılara aynı derecede inandığı anlamına gelmez. Dewey'nin bu ilk modeli ister ön yargılı olsun ister ön yargısız olsun herkesin zihninde toplumda iyi bilinen gruplara dair kalıp yargıların erişilebilir, hazır halde olduğunu ve grupla ilgili bir uyarıcıyla karşılaşıldığında herkeste bu kalıp yargıların otomatik olarak harekete geçirildiğini öngörmektedir. Oysa gözden geçirilmiş yeni halinde ön yargılı ve ön yargısız kişilerin kalıp yargı niteliğindeki bilgiyi farklı zihinsel süreçlerden geçirerek işledikleri ileri sürülmüştür. Bu yeni modelde kalıp yargıların ilgili bir uyarıcıyla karşılaşıldığında otomatik olarak harekete geçirildiği fikri, fikri korunmaktadır. Ama harekete geçirilen bilginin herkes için aynı olmadığı ileri sürülmüştür. Yani aynı grubun herkesin zihnindeki bilişsel temsili farklıdır. Hedefteki gruba karşı düşük düzeyde ön yargısı olan kişiler, hedefle ilgili uyarıcılarla karşılaştıklarında o grupla ilgili hem olumlu hem de olumsuz bilgiyi harekete geçireceklerdir. Oysa hedef gruba karşı ön yargısı yüksek düzeyde olan kişiler, hedef gruba yönelik detaylı bir temsile sahip olmadıkları için olumsuz bilgiyi harekete geçireceklerdir. Fakat bu harekete geçirilen bilginin grupla gerçekte ilişkili olan bir bilgi olduğu için değil, bir tür doğal, olumsuz olduğu için harekete geçirilen bir bilgi türü olduğu ileri sürülür. Buna göre yüksek düzeyde ön yargılı kişilerin bilişsel sistemi herhangi bir dış grubu otomatik olarak reddetmekte ve küçümsemektedir.
Zihinde bir kez harekete geçirilen bilgi, bilinçli bir müdahaleye uygun hale gelecek kadar uzun süre işlendiğinde bu kişiler harekete geçirdikleri bilgide bir değişiklik yapmaya gerek duymayacaklardır. Çünkü bu işlenen bilgi onların kişisel değer sistemiyle uyuşmazlık göstermeyecektir. Oysa düşük düzeyde önyargısı olan kişilerde harekete geçirdikleri bilginin olumsuz kısmı kendi kişisel değerleriyle ve önyargısız kişi, hoşgörülü kişi olarak tasavvur ettikleri sosyal kimlikleriyle çelişecektir. Bu olumsuz bilgiyi her zaman gerçekte ketlemeseler de bu kişiler olumsuz bilginin farkına vardıklarında onu ketlemeye güdüleneceklerdir. Sosyal biliş yaklaşımının bu kalıp yargı görüşü, kalıp yargı ve ön yargı ilişkisine dair görüşü eleştirilmiştir. Kalıp yargıların zihinde işlenme sürecine kişisel değer sistemi, bireysel kimlik ve sosyal kimlik de dahil olduğunda bu bilginin basit ve otomatik bir biçimde harekete geçirildiğini ileri sürmek zorlaşmaktadır. Kalıp yargı niteliğindeki bilgi pek çok koşula bağlı olarak ve stratejik biçimde harekete geçirilmektedir. Dolayısıyla kalıp yargıların zihinde otomatik olarak harekete geçirilmesi kaçınılmaz bir durum değildir. Ayrıca kalıp yargılar ve ön yargılar arasındaki ilişkinin tek yönlü ve basit bir ilişki değil, iki yönlü ve pek çok koşula bağlı olarak ortaya çıkan bir ilişki olabileceği öne sürülmüştür. Ayrımcılık. Sosyal psikolojide ön yargı tutum, ayrımcılık ise tutumun yönlendirdiği davranış olarak görülmektedir. Ayrımcılık, belirli bir grubun üyelerine sadece o grubun üyesi oldukları için olumsuz, bazen de olumlu davranış gösterilmesi olarak tanımlanmaktadır. Ayrımcılık, antipati ve düşmanca duyguları ifade etmeyi içeren basit önyargıdan linç, katliam ve toplu kıyıma kadar uzanabilen bir sosyal problemdir. Ayrımcılığın hedefi genellikle azınlık yani güçsüz konumda bulunan sosyal gruplardır. Her sosyal grup azınlığın hedefi olabilirse de tarihsel olarak sürekli ayrımcılığa uğramış sosyal grup ya da kategoriler ırk, toplumsal cinsiyet, cinsel yönelim, yaş, sınıf, fiziksel ve ruhsal engelliliktir. Önyargı ve ayrımcılık arasındaki ilişki. Sosyal psikolojide önyargıların ayrımcılığa yol açtığı düşünülmektedir. Önyargı ve ayrımcılık arasındaki ilişki niteliğini tartışmak için iki soru sorulmaktadır. Önyargı her zaman ayrımcılığa yol açar mı? Diğer tutumlar gibi önyargılar da her zaman davranışa dönüştürülmeyebilirler. Çünkü önyargılar davranışa dönüşebilecek denli güçlü olmayabilir. Önyargının hedefi olan sosyal grup fiziken var olmayabilir ya da varsa ayrımcılığa karşı normlar ve yasalar önyargıların davranışa dönüşmesini engelleyebilir. Her gözlenen ayrımcılığın arkasında önyargının olduğunu varsaymak mümkün müdür?
Bu soru şöyle de sorulabilir. İnsanlar önyargıları olmaksızın da ayrımcı davranış gösterebilirler mi? Bazı durumlarda insanlar hiç önyargıları olmadan da belirli sosyal gruplara karşı ayrımcılık yapabilirler. Eğer bir toplumda belirli sosyal gruplara karşı ayrımcılık bir norm ise, yani pek çok kişi tarafından normal karşılanıyor ve hatta teşvik ediliyorsa, bu durumda bazı insanlar ön yargıları olmadığı halde sadece norma uymak için ayrımcılık yapabilirler. Önyargı kuramları. Sosyal psikolojide ön yargıların kökenini açıklamaya çalışan pek çok kuramsal yaklaşım mevcuttur. Burada bu yaklaşımların sadece üçü ele alınmıştır. Bu yaklaşımlar sosyal biliş yaklaşımı, otoriteryen kişilik kuramı ve sağ kanat otoriteryenlik kuramıdır. Sosyal biliş yaklaşımı. bin dokuz yüz yetmişlerden beri sosyal psikolojiye hakim olan sosyal biliş yaklaşımı, insan zihni bilgisayar gibi bir bilgi işleme sistemi olarak görmektedir. Bu yaklaşıma göre insan zihni, sosyal dünyadan gelen çok miktarda algısal bilgiyle boğuşmak durumundadır. İşte bununla başa çıkmak için bilgi işleme sistemimiz kalıp yargıları da açıklayan bir dizi bilişsel mekanizma geliştirir. Burada ele alınacak üç bilişsel mekanizma, sosyal kategorizasyon, dış grup homojenlik yanılgısı ve hayali ilişkiselliktir. Sosyal kategorizasyon. Ön yargıların ilk aşamasını oluşturan sosyal kategorizasyon, sosyal dünyayı biz ve onlar olarak bölme işlemidir. Gruplar arası farklılığı ve grup içi benzerliği arttırarak varılan bu kategorize etme işlemi nesnel işleyen bir süreç değildir. Dış grup homojenlik yanılgısı. Dış grubu iç gruba kıyasla daha az değişken ve daha az karmaşık olarak algılama eğilimidir. Hayali ilişkisellik. Sosyal kategorizasyonun bir başka sonucu olarak hayali ilişkisellik, gözlemcilerin gerçekte aralarında ilişki bulunmayan iki olay arasında ilişki algılaması veya var olan ilişkiyi abartmasıdır. Sosyal biliş yaklaşımının eleştirisi. bir. Sosyal biliş yaklaşımını eleştiren sosyal psikologlara göre bu yaklaşım bireyin diğer insanlar hakkında bilgiyi kodlayan ve bazen de yanlış kodlayan tek başına bir varlık olduğunu varsayar. Böyle bir birey görüşü neden sadece bazı insanların ön yargılı, diğerlerinin ise ön yargısız olduklarını açıklayamaz? Eğer hepimiz benzer bilişsel makinelere sahipsek ve bilgiyi benzer şekilde işliyorsak, neden tarihsel olarak belirli grupların ön yargının kurbanı olduğu açıklanamaz? iki. Sosyal biliş yaklaşımı kültürel ve tarihsel kökenlerinden bağımsız olarak tüm insanların aynı uyaranları algıladığı varsayımı nedeniyle eleştirilmektedir.
üç. Eğer sosyal biliş yaklaşımının varsaydığı gibi önyargı, bağnazlık ve ırkçılık sosyal dünyaya ait bilgi işleme sistemimizin doğal sonuçları ise bu, bu tarz davranışların değiştirilemeyeceği ve dolayısıyla mazur görülmesi gerektiği sonucuna yol açar. Önyargı hakkında kötümser olan bu görüş, böylece önyargının kaçınılmaz olduğunu da ileri sürmüş olur. Otoriteryen kişilik kuramı. Almanya'da Nazi faşizminin yükselişi, A B D'de bir grup araştırmacıyı faşist rejimleri mümkün kılan psikolojik özellikleri çalışmaya yöneltmiştir. Adorno'nun başını çektiği bu grup, araştırma sonrasında köklerini psikanalitik kuramla açıkladığı otoriteryen kişilik görüşünü geliştirmiştir. Araştırmacılar çalışmalarında kişilerdeki otoriteryen ve faşist eğilimleri belirlemek için F ölçeğini geliştirmişlerdir. dokuz boyutu bulunan F ölçeğinin özellikle ilk, ilk üç boyutunun önemli olduğu belirtilmektedir. Bu üç boyut gelenekçilik, otoriteryen boyun eğme ve otoriteryen saldırganlıktır. Adorno ve arkadaşları otoriteryen kişiliğinin kökeninin acımasız çocukluk deneyimlerinde yattığını ileri sürmüştür. Kurama göre çocukluklarında bir taraftan idealleştirilmiş, diğer taraftan aşırı olumsuzluk dolu ikili bir dünya deneyimlemiş olan bu kişiler otoriteye itaati öğrenirler ve bazıları babaların standartlarına erişmek için mazoşist eğilim geliştirebilirler. Otoriteye itaat ve saygı yetişkinlikte de devam eder ve itaat yalnızca ana babaya değil, diğer otorite figürlerine de genişletilir. Ancak bu aşırı itaat, otorite figürlerine yöneltilemeyecek olan aşırı bir kızgınlık da üretir. Bu kızgınlık kendinden aşağı olarak algıladıkları kişilere yönelir. Otoriteryen kişilik kuramının eleştirisi. Otoriteryen kişilik kuramı hem kuramsal hem de yöntemsel olarak pek çok eleştiri almıştır. Kuramsal eleştiriler. En temel kuramsal eleştiri bu kuramın ön yargıyı sadece bir kişilik bozukluğu olarak görmüş olmasıdır. Yani kuram toplumsal bir olguyu kişiliğe indirgediği, çok dar bir biçimde çocuk yetiştirme pratikleriyle ilişkilendirdiği için eleştirilmektedir. Ancak bunun haksız bir eleştiri olduğunu savunan psikologlar bu eleştiriye şöyle yanıt vermektedirler. Bu kuram sadece bir kişilik kuramı değildir. Toplumsal koşulları ve politik ideolojileri de içeren karmaşık bir kuramdır. Özünde kişilik kuramı bile olsa bu kuramın kişilik kavramlaştırması normalde kabul edilen kişilik kavramından daha sosyaldir. Kuramda söz edilen kişilik boşlukta ortaya çıkmış değildir. Tersine kişilik, aile ve otorite yapısının, devletin örgütlenme yapısının ve diğer yapısal koşulların bir işlevi olarak görülür. Yöntemsel eleştiriler. F ölçeği güvenilir bir ölçek olmadığı gerekçesiyle eleştirilmiştir.
Sağ kanat otoriteryenlik kuramı. bin dokuz yüz seksenlerde Altmaier, otoriteryen kişilik kuramı konusunda yaptığı çalışmalarla bu kurama olan ilgiyi tekrar canlandırmıştır. Altmaier, F ölçeğini eleştirerek bunun yerine otoriteryen kişilik için güvenilir bir biçimde saptanabilecek sadece üç boyut olduğunu ileri sürmüştür. Altmaier'in ölçeğinde yer alan boyutlar otoriteryen boyun eğme, otoriteryen saldırganlık ve gelenek, gelenekçiliktir. Altmaier, otoriteryen kişiliğin kökenini psikanalitik kuramla değil, sosyal öğrenme kuramıyla açıklamıştır. Bu yaklaşıma göre çocukların çoğu otoriteryendir ve bu normal bir gelişim olgusudur. Yani asıl açıklanması gereken Adorno ve arkadaşlarının savunduğu gibi insanların nasıl önyargılı hale geldiği değil, insanların nasıl hoşgörülü hale geldiğidir. Altmaier'e göre ergenlikte farklı deneyimler yaşamak, örneğin azınlıklarla, eşcinsellerle, radikallerle temas kurma, otoriteryenliği azaltmakta ve yok etmektedir. Altmaier yaptığı görgülü araştırmalarda sol kanatta politika yapanlarla otoriteryenlik arasında bir ilişki bulamadığı için geliştirdiği ölçek sağ kanat otoriteryenlik ölçeği, geliştirdiği önyargı kuramı sağ kanat otoriteryenlik kuramı olarak bilinmektedir.